Şunu çok sık duyuyorum insanlardan, işte bir aydınlanma yolculuğundayım veya kendimi fark etmeye, kendimi bulmaya çalışıyorum. Belli bir yoldayım. Fakat bu yolda olmak beni çok yalnızlaştırıyor. Ee, bunu o kadar çok sok-, sık duydum ki bu ara. Ee, bir zamanlar bunu ben de yaşamıştım ama şimdi bunun böyle olması gerektiğini ve olanda bir hayır olduğunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Nasıl mı? Ee, evet, ilk başta bir şeyleri fark etmeye başladınız. Ee, ve bu sizi sürüdeki kara koyun yaptı, hiç kaçınılmaz olarak. Öndeki koyun diyor ki, aa, işte yürü, ileriye doğru gidiyoruz ama ileride bir uçurum var belki de. Sen diyorsun ki ya arkadaşım gidiyoruz ama ileride uçurum var. Diğer koyunlar seninle dalga geçiyorlar. Sen öndekinden daha mı iyi bileceksin? Veya aralarında konuşmaya başlarlar. Ha, sen yokken kara koyun iyice sapıttı, garip garip şeyler söylüyor. Bunlar kaçınılmaz olarak başımıza gelecek. İlk başta hayatımızdan bazı insanlar çıkacak. Bunların çıkmasında hayır vardır. Çünkü her çıkan, e, daha güzelinin hayatınıza girmesi için, e, bir yer açacak. E, işte bu noktada birazcık sabretmek gerekiyor. E, sab-, sabırla beraber bir de bakacaksınız ki, e, gerçekten sizi tatmin eden, e, aylarca görmeseniz de bir gün bir araya geldiğinizde bir çay kahve sohbetinde bile, e, sizi doyuran ve uzun süre o sohbetin lezzetiyle, e, idare etmenizi sağlayan insanlar gelecek. E, o yüzden evet, sayısal olarak bu yolculuk biraz yalnızlaştırıcı olsa da, e, nitelik olarak çok daha zengin, e, çok daha güzel, tatmin edici.